Fat Burning Slim Boost. İçerisinde L-karnitin ve çinko barındırır. L-karnitin vücudumuzda uzun ve orta zincirli yağların parçalanmasını sağlar. Bu ise egzersiz dönemlerinde normalde L-karnitin olmadan yaptığınız spor aktivitesinden kat kat daha fazla yağ yıkmanızı sağlar. Bu da e, zayıflamanızı hızlandırır. Bir de yine beraberinde iştahınızı da düzenlediği için diyetinize olan uyumunuzu da sağlar. İçerisindeki çinko içeriği ise bağışıklığımızı artırır, metabolizmamızı hızlandırır. Bu da yine aynı şekilde aslında zayıflamamızı ve daha sağlıklı olmamızı sağlar. Ek olarak sadece zayıflamak için dışarıdan gözüken yağların erimesinde değil, organ çevresindeki yağların da parçalanmasını sağladığı için organ temizliğini sağlamış olur. Bu da kandaki şeker oranlarının düzeylerin düşmesine ve yine vücuttaki kolesterolün düşmesini sağlar. Ek olarak özellikle P C O S sağlığı kadınlarda yine organ çevresindeki yağlanmadan kaynaklı olduğu için de P C O S tedavisinde destek tedavi olarak sunulabilir.